Merhaba arkadaşlar. Bugün makrome bardak altlığı yapacağız. Bunun için ben 4 mm ip tercih ettim. Şu şekilde gördüğünüz gibi 5 tane 70 santim genişliğinde ip, bir de ana hat için şu şekilde 110 santimetre ip kestim. Şöyle başlayalım isterseniz. Bu ana ipimiz gördüğünüz gibi. Şimdi diğer 5 tane olan 70 santimlik kestiğimiz ipleri iki ucunu birleştireceğiz. Her birinin aynı şekilde. 4, 5. Şimdi bu ana ipimizin genişliği kadar, diğer iplerin genişliği kadar ana ipin belli bir ölçüsünde o boyuta getireceğiz. Yani 70 bölü 35 santim gibi bir şey oluyor. Şimdi şu şekilde kısa olan tarafı şu üst tarafa getirdim. Ben bu şekilde yapıyorum. Hani kafamdaki ölçülerin ya da hizalamasını kaçırmayayım diye. Şimdi diğer 5 tane ipi ana ipe geçireceğiz. Ben hemen pratik olsun diye şöyle göstereyim. Şu şekilde yapıyorum. Şu kısmı alta geliyor. Hemen ana ipimize geçiriyorum şöyle. Bu pratik bir yöntem ama siz isterseniz şu şekilde de direkt geçirebilirsiniz. Benim vaktim kıymetli, o yüzden hemen o şekilde geçirmeyi tercih ediyorum. Ama yeni başlayanlar için şu şekilde şöyle içinden geçirebilirsiniz. Bir saniye. Bu üstte kalsın. Evet, bakın ikisi de aynı oldu. Ben şimdi yine kendi bildiğim pratik yöntemle hemen hızlı hızlı geçireceğim. Siz de dilerseniz o şekilde pratik olması açısından hemen geçirebilirsiniz. 3, 4, İki ucunu birleştirdiğinize emin olun. Şöyle 5 bu da.
Şöyle sıklaştıralım. Şimdi bu sağ taraftaki bölümü komple içinden geçiriyoruz. Ve çektirip onu sıkılaştırıyoruz. Mümkün olduğunca çekin, orası sıkılaşsın. Evet. Şimdi şu şekilde ayırayım. Bir saniye. Evet. Şu uzun olan ipi, bir saniye, şunu ana hat olarak bu iple yürüyeceğiz. O yüzden bu hep elinizde olacak ip olacak. Diğerlerini de içine dolaya dolaya dönme işlemi yapacağız. Ana ipin yanındaki kısa iple başlayacağız. Şöyle bir saniye. Ben şunu biraz kaymış ama o çok da sorun değil. Şimdi ana ipim üstte, kısa ipi içinden geçiriyorum. Şöyle birinci düğümü attık. İkinci düğümü attık. Her ipi iki kere içinden dolayarak dönme işlemini yapacağız. Şimdi şurada da göstereyim. Bir. Bakın bu ana ipimizi hiç elimizden bırakmıyoruz. Bu bizimle geliyor. Tekrar ikinci defa 2. Elinizi ne bol ne gevşek tutun. Çünkü döndükçe tabaka düz durmayabiliyor. Tabii bunu yaptıkça pratikleştirirsiniz siz. Şu şekilde. Bir, iki. Şimdi bu şekilde ben hızlıca bölümü tamamlayacağım.
Şimdi ben hızlıca hemen ilk bölümü hızlı hızlı doladım. Şimdi burada bilmeniz gereken bir ayrıntı var. Her dönemeçte demeyeyim de sarmal şekli aldığı süreci boyunca aralarda boşluk olmaya başlıyor. Şöyle bakın, mesela bu bir kere döndükten sonra şurada bir parmak kadar şöyle boşluk olmaya başladı. Bu bir parmak boşluğu her gördüğünüz yerde hemen şu yanındaki ip uzunluğu kadar bu boşluğa ip kesip eklemeniz gerekiyor. Hemen bir ölçü alalım. Bakın hemen yanındaki ipin ölçüsünü aldım. Evet. Şu kadar uzunlukta bir ipi o boşluğa eklemem gerekiyor ki sorun yaşamayalım. Hemen bu ana ipe geçirdim bunu. Ana ipe geçirdim. Bakın o boşluğu hemen dolduruyor ki görüntü bozukluğu olmasın. Onu ekledim ve hemen yanındaki ipten aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakayım, burada göze batan bir boşluk yok ama ilerleyen yerlerde falso verecektir. Her boşluk gördüğümüz yere hiç çekinmeden ipi eklememiz gerekiyor. Bakın burada da yani şu iki düğüm kadar boşluk olduğunu zaten göreceksiniz. Hemen buraya bu yanındaki ip kadar bir ip eklememiz gerekiyor. Ölçümü aldım. Hemen makasımı kestim, ekledim. Ben şimdi aynı şekilde burayı hızlandıracağım. Her bir parmak gördüğüm boşluğa yan ip uzunluğu kadar ip ekleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Hemen hızlı hızlı ben eklemelerimi yapacağım.
Evet arkadaşlar, dolama işlemimiz bitti. Belli bir püskül mesafesi kadar kestim ben. Siz dilediğiniz kadar isterseniz biraz daha kısaltıp biraz daha uzaltabilirsiniz. Ben şimdi hızlı hızlı bunu tarayacağım ve pürüzlü olan yerleri de kesip son aşamada düzlemeyi yapıp bitireceğim. Evet arkadaşlar, bardak altlığımızın diğer kalan işlemleri bitti. Şöyle son halinde ben size göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.